Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Çabuk gel otur şuraya. Bu kız hakkında ne biliyorsun? Hemen anlat.
Adamı linç ediyorlarmış resmen. Silah çekip zor kurtarmış kendini be. Ya Yeşim sana da aşk olsun, gülüyorsun bir de.
Oh olsun, az bile yaptım o kuraya. <laughs>
Ya daha ne yapacaksın kızım ya? Adamı rezil rüsva etmişsin be.
Ayrıca sen neredeydin? Ha? Ne diyordun o saatte? Ondan sonra herifi biz kurtarıyoruz karakoldan.
Ben Arzu'ylaydım abi.
Ah işte al bir tane daha. Oğlum siz aşık maşık olmayın. Yani dağıtıyorsunuz.
Ayıp be. Ulan bunca yıllık arkadaşını sen bir kız için sattın. Öyle mi?
Çok güzel, ne yapayım?
Gülmeyin. Sizle sonra görüşeceğiz.
Tamam anneciğim, çok geç kalmayacağım, söz veriyorum. Sen yemeğini ısıt ye, tamam mı? Ne? Yine mi kavga ettiniz Mehmetcan'la? Sizin de derdiniz bitmedi gitti. Tamam canım, öpüyorum.
Gene ne yapmış bizimki?
Huysuzluk işte. Allah'tan oğlum görmüyor beni bu aralar. Köşe bucak kaçıyorum kendisinden.
Saçmalama.
Niye? Aranız benim yüzümden bozuk değil miydi?
Düzelttik sayılır.
Ya. Gerçekten çok sevindim. Mutlu görünüyorsun.
Hiç sorma. İnsanın çocuğuyla arasının kötü olması çok fenaymış ya.
Üstelik benim yüzümden.
Allah aşkına aynı konuya girme. Ya konuştuk işte, biraz bekleyeceğiz dedik, biraz zaman. Sabredeceğiz. Sonra hepimiz çok mutlu olacağız.
Hı hı.
Bu ön cephedeki camların hepsi genişletilecek. Sonra şu iki kolonu da yıkalım. Ah, bir de diyorum ki mutfağı da yıkıp olduğu gibi salona katalım. Hı? Ah kızım geldin mi? Gel.
Gelmez olaydım. Neyi yıkıyorsun yine?
Kızım.
Ha? Ne kızım? Ben farkında değil miyim? Sen babam bıraktım babamı geldim bana sardın. Ben farkında değil miyim?
Aa.
Ne a?
Ben daha sonra geleyim Nur Hanım. İyi günler.
Gelmeyin efendim. İstemiyorum ben. Teşekkür ederim.
Vallahi sana da hiç iyilik yaramıyor. Bir laf söyle, bir laf işit. Bana ne babandan ya? Baban aradı mı seni?
Yo niye?
Beni de aramadı. Evi aradım, cevap da vermedi. Sen bir arasana şunu.
Aa, ben niye arıyorum ya?
Allah Allah! Efendi efendi evde mi oturuyor yoksa zıran zıran sokaklarda mı sürtüyor onu anlayacaksın. Bak şimdi başıboş kaldı ya. O Beyoğlu'na dadanmıştır. Ay yaş entel dantel arkadaşlarıyla keyif çatıyordur. Kesin.
Ömrümü yedin anne, arıyorum ömrümü.
Ha, Adnan evde yok. Beyoğlu'na gitti. Canım ne bileyim ben ne zaman gelir. <laughs> Benim zamanımda Beyoğlu'na gidenler belli bir iş için giderlerdi. Sen de anlayıver artık.
Kiminle konuştunuz beyefendi?
Ha, az önce Nur'la konuştum.
Nur mu aradı?
Sesi çok neşeliydi. <laughs>
Ya.
Gününü gün ediyormuş. Öyle söyledi. Ah.
Selam siye zalim kadın.
Yine mi sen? Ay Allah'ım ya Rabbim.
Senin yüzünden karakollara düştüm. Sokak ortasında eşkıyayle çatıştım.
Beter ol Maho. Kendin kaşındın.
Ben o kadar kötü bir insan mıyım Yeşim Hanım? Çek vur. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. He?
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Maho'nun adı yok zaten. Maho ölür gider, 3 gün sonra duyarlar. Ondan sonra derler ki iyi olmuş, ölmüş de iyi olmuş gitti derler. Ya o kadar lügat parçaladım Allah rızası için bir tane randevu. La Yeşim Hanım!
Anne yarın okulda öğrenci temsilci seçimi var. Gelsene mi destekleme?
Niye? Desteğe ihtiyacı mı var Tostos?
Yo zaten seçimler kesin benim de zaferimi görürsün diye.
<laughs> Havamız da 1500.
Bakarım. Dede?
Mehmetcan! Nasılsın aslanım görüşmeyeli?
İyilik valla. Biz de sana bahsediyorduk anneannemle.
Öyle mi?
Hoş geldin babacığım.
Merhaba kızım.
Bu ne?
Bir tablo.
Geçsene.
Merhaba Nur Hanım. Nasılsınız?
İyiyim. Eksik olmayın.
Ne diyeyim? Allah iyiliğinizi versin efendim. Yani daha iyi etsin manasında demek istedim ben. Nasıl? Keyfiniz yerinde mi burada?
Yerinde. Niye olmasın? Kızımın evine de olsa.